Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir şal örneğini anlatacağım. Yapılışını, kullandığımız ipi. Şimdi şalımızı böyle 2 numara tığ kullandık. Bir de şöyle şallık, bakın şuradan şal sim yazıyor. Şallık ipler. Bu ipleri ben simisso.com'dan temin ediyorum değerli izleyicilerim. Eğer almak istiyorsanız açıklama kısmında linkimizi koyduk. Oradan takip edebilirsiniz. Simisso.com'dan temin ediyorum. Şimdi şalımıza gelelim. Şuradan başlıyoruz böyle bir halka halinde. Sonra yukarıya doğru yanlardan zaten artarak istediğiniz büyüklükte çoğaltabilirsiniz. Kenarlarına ben böyle bir oya düşündüm. Ama daha ağır oya isterseniz onu da yapabilirsiniz. Benimki biraz hafif oldu. Daha kibar olsun dedim. Şimdi hemen başlayalım bir kısmını. Bakalım şöyle. Bakın buradan ben şimdi böyle sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 20. Şuraya kadar 19, 20 tane çiçeğimiz oldu. Kendi boyunuza göre ayarlarsanız daha iyi olur. Hemen başlayalım biraz. Böyle hemen bir iki çiçeğimizi anlatalım. Bakın şimdi şöyle halka halinde 8-10 taneye kadar zincir çekebilirsiniz. Hemen şöyle bakın. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen halkamın içine üçer tane trabzan. Arada şöyle 1, 2, 3 zincirim var. Tekrar yine 3 tane trabzan. Yine 3 tane zincirim var. Bu şekilde halkamın içine üçerli 4 tane trabzan dolduruyorum. Üçerli. Şu an üçüncüsünü örüyorum. Yine 3 zincir, 3 tane trabzan. 2, 3. Bakın 1, 2, 3, 4 tane oldu. Hemen 5 tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şimdi yine aynı bu 3 zincirin içine önce 3 tane trabzan, arada 3 zincirim var. Yine aynı yere 3 tane trabzan örüyorum.
Şimdi bir tane böyle ipimi uzatıyorum. Tekli. Hemen şu ikinci 3 zincirin içine sık iğneyle tutturuyorum. Yine bir tane böyle ipimi uzattım. İlmeğimi. Yine aynı bakın diğer 3 tane zincir çekmiş olduğum içine batıyorum. Yine 3 zincir. Yine aynı şekilde. Şimdi 5'er tane zincirle dönüyorum. Bu yanlarda hep aynı şekilde üçer trabzan, üçer zincir. Şimdi bakın yine ilmeğimi uzatıyorum böyle. Tekrar 2 tane örüyorum. Şimdi çoğalmaya başlayacak şalımız. Bakın şurayı hemen az önce sık iğneyle tutturmuş olduğum yere 4 tane trabzan örüyorum. 4 trabzan. Yine ikili örümcek diyoruz. Bundan tabi etol şallar da yapabilirsiniz. Üçgen sevenler üçgen. Üçgen yaptığımız zaman sadece şal olarak değil boyunluk olarak da kullanabiliriz. Şimdi 5 tane zincir yine çektim. Bakın 5 zincir. Yine hemen yanına üçer tane trabzan örüyorum. 2 3 zincir. Burası hep aynı. Şalımızı ne kadar büyük yaparsak yapalım hep bu şekilde devam edecek. Bakın şimdi şöyle hemen tekli bir sıra ikili örümcek, bir sıra tekli. Şimdi şuraya hemen ikilinin tam böyle ortasına 4 tane trabzan dolduruyorum. 2 3 4. Şimdi yine tekli örümcek. Hemen şu 4 trabzanın bir önceki sırada örmüş olduğumu üstünü sık iğneyle tutturuyorum.
4 tane trabzanımızın üzerinden 4 tane sık iğne geçiyoruz. Yine bakın ikinci çiçeğimizi yapacağız. Tekli örümcek. Hemen 4 tane trabzan dolduruyoruz. 3 4. Şimdi tekli örümcekli hemen yandaki trabzanlarımla devam ediyorum. Kolay ve zevkli bir şal örneği. Herkes yapabilir. Bohçalara, çeyizlere, kendinize. Bakın 3 tane yaptım. Şimdi 5 zincirle dönüyorum. Şurada şöyle bir çiçeğimiz başlamıştık. Şimdi bakın 2 oldu. Hep bu şekilde buradan ikili örümcek yaptığımız zaman artış oluyor. Hemen siz yakından izleyin şalımızı yavaş yavaş. Bakın bu renk de çok kibar. İçi böyle altın sarısı, kremle karışık. Kibar bir rengi var. Şimdi hemen son olarak yine anlatalım. Bakın şu şekilde ikili örümcek önce örüyoruz. Sonra şurayı batıyorum. Sık iğne ile tutturuyorum. Şimdi tekrar ikili örümcek. Birinci sıramız bu şekilde. Bir dakika şuradan hemen devam ediyorum. 4 tanesini geçtikten sonra tekrar aynı şekilde yine 1, 2 tane, yine aynı bakın karşıya batıyorum. Hep şalımız bu şekilde izleyicilerim.
Şimdi böyle çıktık sıramızın sonuna. Diğer sırada da zaten hemen çiçeklerimiz artışa geçecek. Başlarken bir taneydi çiçeğimiz. Sonra 2 oldu, 3. Şimdi üçüncü çiçeğimizi yapacağız. 5 zincir çekiyorum. Bakın şu örümcekli 1, 2, 3 tane olan yerden hemen birer tane artışa geçeceğiz. Zaten modelimizde de bakın belli. Şöyle şuradan başladık. Şu şekilde hep 1, 2, 3, sonra 4, sonra 5 derken şalımız böyle büyümeye başladı. Umarım anlaşıldı. Zaten kenar oyası da, kenar oyasını sorarsanız şöyle yapacaksınız. Bir örümcek hemen 3 tırtık kenarına. Bir örümcek 3 tırtık. Dilerseniz başka oya da yapabilirsiniz. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli izleyicilerim diyorum.